Chicago'daki Field Müzesi'nde bulunan ve yaklaşık 3000 yıl öncesine tarihlenen bu gizemli heykel, Michael Jackson ile olan çarpıcı benzerliği nedeniyle yıllardır alternatif teorisyenlerin, hayranların ve sanat tarihçilerinin odağında yer alıyor. En popüler teorilerden biri olan zaman yolculuğu iddiasına göre Michael Jackson aslında zamanın ötesinde seyahat edebilen bir varlıktı ve Antik Mısır ziyareti sırasında sanatçılar tarafından ölümsüzleştirildi. Bu fikirle paralel ilerleyen reenkarnasyon teorisi ise sanatçının 1992 yapımı Remember the Time şarkısını ve klibini en büyük kanıt olarak sunuyor. Bu teorinin savunucuları Jackson'ın bu klipte sadece bir karakteri canlandırmadığını, aslında antik çağdaki bir rahibin veya soylunun ruhunu taşıyarak geçmiş hayatındaki anılarını dünyaya haykırdığını iddia ediyor. Klipte Michael, altın tozları ve kum taneciklerinin birleşmesiyle aniden ortaya çıkan bir figürdür. Bazı araştırmacılar ise Jackson'ın estetik operasyonlar sonrası kavuştuğu keskin hatların, antik Mısır soylularının sahip olduğu iddia edilen dünya dışı mirasla aynı kaynaktan beslendiğini öne sürüyor. Bir diğer görüşe göre ise Jackson bu heykeli bir müze ziyareti sırasında görmüş ve geçirdiği cerrahi müdahalelerde bu yapıtı bir estetik referans olarak kullanmıştır.